Hepinize merhaba, ben Çağrı Gurur. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Minecraft'ta devam ediyoruz arkadaşlar. Ben de şu anda kaza kaza bir sürü meşale yaptım. Böyle bir 2,5 stack derken şurada altın tüm madenleri şey yaptım arkadaşlar. En sonki bölümde arkadaşlar mineshaft bulmuştuk. 52 demir bulmuştuk ve onları şu anda ısıtıyorum arkadaşlar. Şimdi birazdan bunları alacağım ve kendime full set yapacağım. Şimdi şunları alalım. Tamam. Buradan arkadaşlar hemen crafting table'da bir şunu da yaptım. Tamam arkadaşlar, eksik bir botumuz var. Şimdi kaç demirimiz var? 0. Tahmin ettiğim gibi. Hemen 2 demir alalım. Bu 2 demirle arkadaşlar yapacağım şey bir kalkan. Evet, yanlış duymadınız. Bir tane çakmak. Sonuçta Nether'a gideceğiz arkadaşlar. Bugünkü hedefim elmas bulmak arkadaşlar. Yani böyle bir 5-6 tane elmas bulursam aslında iyi olabilir. Bir bakalım arkadaşlar. Kalkanımız falan var. Pardon, şu tahta kılıç. Şöyle yapabiliriz, dur. Botu yaptım. Tamam, full set oldum arkadaşlar. Full demir setiyiz. Yaşasın. Bu arada kendime bir sandık craft edeceğim. Gereksiz eşyaları ona koyacağım. Şöyle. Mesela tahta kazma, tahta balta. Taşlar artık işime yaramaz. Yatak kalsın. Deri işe yaramaz. Yemeklerimiz. Toprak. Bunlar artık bir işe yaramaz. Tahta kılıç bile işimize yaramaz. <coughs> Taş kazma da. Çünkü demir kazma yapacağım. Şimdi şuradan 6 tane yaptım. Crafting table. Hayır. Odunum var mı orada? Çok az odunum kaldı ya. Onunla da çubuk yapacağım. Bir kova yapacağım.
Sonra bir kazma. Öf. Balta için. Son olarak kılıç için yapacağım. 2 tane kaldı hadi. Ondan sonra zaten çıkacağım buradan. Kazmam var. Gerek yok. Yine lazım olur demir de. Şunu kır. Pardon, bunlar baltayla kırılıyordu. O yüzden normal elimle kırsam da kazmayla kırsam da aynı. Bunu kırmayacağım. Şimdi şuraya arayalım. Oh! Elmas. Elmas, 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 elmas. Elmas bulduk, elmas. Lütfen 2 tane ya. Bir tane çıktı. Yaşasın. Video başında bir elmas. Şimdi amacım bir sürü elmas bulmak. Of. Diamond. Çık. Diamond. Kızıltaş. Kızıltaşımız da var. Tamam. Şimdi şu yukarılara bakarsak. Hop. Of. Bir çıkamadım ya. Tamam. Burada sanırım elmas yok. O zaman biz de yukarı çıkalım. Koş. Şurada altın var bir yerde. Bakalım orada var mı? Koş koş koş. Altın. Hemen demir kazmayla alalım. Bir. Ne kadar şanslıyız. Durun arkadaşlar. Bir şey buldum. Ah be. Hemen yapacaktım. Şöyle biz böyle kazarsak. Lan şansımıza su çıktı. Ne kadar şanslıyız.
O zaman ben de şu tarafa doğru kazarım. Öf, oradan buradan kazanmıyorum. Ben şuradan kazayım ya. Heh, tamam, buradan kazanabiliyorum. Eğer bir tane böyle meşale koya gideceğim. Koy. Koy. Arkadaşlar amacımız Nether portalını yapmak. Nether portalını yaptığımızda video bitiyor arkadaşlar. Mesela öncekinde full 52 demir bulmuştuk. 15 demir kaldı. Böyle kazacağım arkadaşlar. Ben böyle böyle biraz biraz kaza kaza hemen geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar elmas buldum. Kır. Oha. Bu arada arkadaşlar ben bana şey demeyin, Creative'den Game Mode'dan yapıyorsunuz demeyin. Ben Game Mode 1'den yapmıyorum. Gerçek şey yapıyorum. Elmas bulmak bu arada arkadaşlar bayağı zor. Ben size söyleyeyim yani öyle kolay değil. Şimdi koyalım. Şimdi şunu da kazalım. Kaz. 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 Kaza kaza bitmiyor arkadaşlar. Şu yola bakar mısınız? Tukulata tukulata. Arkadaşlar bir maden yiyeceğim yapayım dedim. Kaç elmasım olmuş? 7 elmasım bir altınım var arkadaşlar. Bu nasıl ya? Zengvene, zengvene diye. Arkadaşlar hadi bakalım, bu arada kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Az rahatsızım arkadaşlar. Günler yani o yüzden çok video çekemiyorum. Koş, koş, koy, koş, koş, koş. Şu kadar demir. 5 demirim. Şimdi arkadaşlar bir tane daha elmas çıksa diye düşünüyorum.
Bayağı yoruldum. Kaz kaz bitmiyor arkadaşlar. Kaz, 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 kaz. Meşale koyalım. Şuradan bakın arkadaşlar. Buldum bir tünel. Ne kadar uzun. Kaz, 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 kaz. 10. dakikadayız arkadaşlar. Hayır. Bula bula 7 elmas bulduk arkadaşlar. Benim bir sürü elmas bulmam lazım. <coughs> Hadi bakalım. <coughs> Ne kadar fazla elmas o kadar fazla iyi. Tamam. <coughs> Koş, kaz, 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 kaz. Kaz, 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 kaz. Yoruldum arkadaşlar. Bakın şimdi kaç saniye oraya geçeceğim. Bir nefesinizi tutmanızı istiyorum. 3, 2, 1. <gasps> Pardon arkadaşlar, yanlış oldu. 3, 2, 1. Bu kadar. Bu böyle olur mu arkadaşlar yani? Bugün arkadaşlar yani 10 elmas bulsak da yeter. Part 2 gelebilir. Yani part 2 de var arkadaşlar, merak etmeyin. Bu serinin part 3'ü. Bu part 2'si, bu part 3'ü arkadaşlar. <coughs> Öf, demir kazmanın seviyesi çok azaldı arkadaşlar ya. Kaz, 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 kaz bitmedi ya. Kaç stack şeyim oldu arkadaşlar? Yok artık, 2 stack ve 26. Ben bunda var ya arkadaşlar. Of. Bence bu kadar. Hadi son bir kere kazacağım.
Tamam arkadaşlar, daha kazmıyorum. Bu kadar elmas yeter bize. Yeter, koş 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 koş. Dun dun da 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 dun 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 dun. Tamam arkadaşlar, şimdi yukarı çıkabiliriz. Ben yukarı çıkıp hemen geliyorum arkadaşlar. Biraz bekleyelim. Arkadaşlar yukarıya çıkmaya vazgeçtim. Lapis buldum. Ve arkadaşlar bu lapislerle çok işimize yarayacak. Yani ben maden bulunca size hemen haber vereceğim arkadaşlar. Az daha bekleyin. Evet arkadaşlar, yüzey sonunda çıktım. Yani bayağı yorucuydu. Azıcık yemek toplayalım. Mecbur ineği aynı böyle sıfırdan öldürür gibi öldüreceğim. Çünkü arkadaşlar kazmayla vuramam. Kazmanın seviyesi bayağı az arkadaşlar. Yani kazmayla belki boşuna şey yapabilirim. O yüzden kullanmama gerek yok derken <coughs> belki de arkadaşlar bekleyin arkadaşlar. Şu karşıda bir sanki bir yer var. Hop. Hemen koşalım. Koş koş koş. Arkadaşlar bayağı şey oldu. Neyse arkadaşlar, elmas kazmamızı yapıp videoyu ben azıcık obsidyen toplayayım ve Nether portalını yapayım arkadaşlar. Şimdi yapıyoruz. Crafting table alalım. Dışarı attım. Bunu buraya koyarsam, bunu alırsam, şey yaparsam. Siz 2 dakika bekleyin. Arkadaşlar obsidyeni yaptık. Şu anda gördüğünüz gibi 4 obsidyenim var. Ve bir sürü kırık taşı, yani derin kırık derin taşım var olduğu için yani rahatım. Nether kalesini bulup Blaze öldürüp Ender gözü alacağız arkadaşlar. Onunla da beraber End'e gideceğiz ve ejderhayı öldürebilir miyiz bilmiyorum arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.